Bugünkü konumuz Mobil Yaka uygulamamızla birlikte aslında çalışanlarınıza herhangi bir kağıt ortamındaki belgeyi, bu bir bordro olabilir, işte izin formu olabilir. Özellikle işe giriş sürecinde tabii ki kağıt evrak çok daha fazla çalışanlarla aramızda imzalamamız gereken. Bunları dijital olarak nasıl kolay bir şekilde bu süreçleri nasıl dijitalleştiriyoruz? Bu kağıt evrak işlerini dijital olarak imzalatma kısmında bize ne tür faydalar hani sağlıyor kullandığımız teknoloji? Bunlardan hani bahsediyor olacağız. Biraz daha öncesine gidersek eğer aslında biz şu an hali hazırda Mobil Yaka zaten ekranda paylaşmıştım biraz önce, belki görmüş olanlarınız olabilir. Data Market'in geliştirmiş olduğu bir kurumsal iletişim portali. Hem web üzerinden hem tabletlerinizden hem de cep telefonunuzdan erişebiliyorsunuz. Yani en büyük kolaylığı aslında firmanızdaki çalışanlarınızın herhangi bir Active Directory tanımı ya da e-mail adresi olmasına gerek yok. Mobil Yaka hani kullanıyor olmaları için. Dolayısıyla cep telefonu üzerinde indirecekleri Mobil Yaka uygulaması üstünden çok rahatlıkla onlara her türlü belgenizi, evrakınızı, formunuzu dijital olarak gönderebilirsiniz. Burada kullandığımız teknoloji TÜBİTAK onaylı bir zaman damgası belge üzerine vuruluyor olması ve SMS ile de hani anlık bir şifre kodu göndererekten bunu o kişinin gerçekten o anda gördüğü ve imzaladığı, onun bilgisi dahilinde bu belgenin imzalandığını aslında gösteren bir teknoloji. Çalışma mantığı hani bu şekilde. Dolayısıyla bunun üzerine göndereceğiniz her türlü belgeyi bu şekilde imzalatıyor olabiliyorsunuz. İşe giriş kısmında da tabii sonuçta benzer süreçler var. Çalışanlarımızla işte CV'sinden tutun da çalışma adaylarımızla daha doğrusu aslında ilk baştan itibaren tüm görüşme süreci, onlara aynı zamanda gönderdiğimiz belgeler, evraklar hepsini dijital olarak imzalatabiliyorsunuz. Bu arada evet, diğer arkadaşımız da bir yandan katılmaya çalışıyor. Teknik olarak hani sunumu ben ona devredeceğim. O yüzden biraz daha zaman sizlerden rica ediyorum. Bu arada şeyi sorabilirim. Şöyle bir anketimiz vardı. Hani başlangıç aşamasında sizin şu an halihazırda da şirketinize adaylar mutlaka başvuruyor ve onlarla bir iş alım sürecini geçiriyorsunuz. Çalışmaya başladıktan sonra sizin bir personeliniz olduktan sonra da aslında kurum içerisinde birçok kağıt evrakı imzalatıyorsunuz. Muhtemelen onları hani gönderiyorsunuz. Dolayısıyla şöyle bir anketimiz var. Bunu sizlerle hani cevaplarınızı rica edeceğim. Kaç tane kağıt evrak sizce imzalatıyorsunuzdur? Buradaki adetleri de şöyle düşünün. Hani 100-150 kullanıcısı olan bir firma aslında yıl içerisinde 5000 adet minimum, hatta böyle söyleyeyim size, gerçekten minimum 5000 tane evrak imzalatıyor. Yani bu Bu kadar bir süreci manuel yürütüyorsunuz. Bu kişilere ulaşıyorsunuz. Kişiler bu kadar belgeyi imzalıyor ve siz bunları fiziksel olarak bir yerlerde tutuyorsunuz, saklıyorsunuz. İhtiyaç olduğunda geri dönüp hani ulaşıyorsunuz. Bu işe giriş belgelerinden tutun da dediğim gibi sizin çalışanınız olduktan sonra da o kişilerle aranızdaki süreçte imzalatmanız gereken herhangi bir kağıt evrak olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir popülasyon var. Sonuçlara bakarsak da 5.000-10.000 adet arası daha ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Okey, çok hani tahmin edebileceğim sayılar. Zaten hepimiz iş hayatında birçok yere hani giriyoruz, çıkıyoruz, başvurularımız oluyor. Bu süreci yaşıyoruz bizzat kendimiz de aslında. Günümüzde dijitalleşmenin bu kadar hayatımıza girdiği bir aşamada da tabii ki biz bu aşamanın da aslında kolay olmasını istiyoruz. Dijital olarak bu işleri hani çözümlemeye çalışıyoruz. Bizdeki hani en büyük şey fayda tabii ki bu süreçleri dijitalleştirebiliyor olmak. O çalışan adayımıza uygulamamız üzerinden belgelerimizi gönderip onun da gereken yerlere dolduruyor olmasını ve tekrar uygulama üstünden bize bunu rahatlıkla hani paylaşabiliyor olmasını sağlamak. Arada notlarımız olabilir, mesajlaşmalarımız olabilir. Bunların hepsini rahat bir şekilde bu platform üstünden yapabildiğimiz zaman tabii ki fiziksel olarak bir yerlere gidip gelmenin önüne hani geçmiş oluyoruz. Tekrarlar tabii çok daha rahat hani dijital bir süreç üzerinden rahatlıkla hani yapılabiliyor. Arkadaşlarıma bir izninizle sormak istiyorum ne aşamadayız diye. Bu sırada şöyle ekranı da paylaşmış olayım size tekrardan. En azından bordro tarafındaki süreci de aktarmış olursunuz. Hoş geldiniz Levent Bey. Biraz <laughs> problemli oldu galiba.
Hoş bulduk Tuğba Hanım. Kusura bakmayın, biraz yanlış bir linkten girmeye çalışmışım.
Tamam.
Beklettim sizleri, özür dilerim.
Tamam. Dinleyicilerimizden anlayışları için tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ben sözü de çok uzatmadan hani size devredeyim. Genel olarak Mobil Yaka'daki belgeleri dijital olarak imzalamanın faydalarından da bahsediyorduk. Bordroları, izin formlarını, birçok dokümanı aslında imzalatıyoruz zaten hali hazırda. Ama bizim özellikle en büyük operasyon yükünü, kağıt evrakları, hani operasyon yükünü çekilen yeri işe alım süreçleri. Çok fazla orada bir yazışmalar oluyor, tabii belgeler oluyor. Biraz buraya dikkat çekmek istediğimiz için bugün böyle bir ajanda hani yaptık. Siz gelmeden önce ben anketimizi de paylaştım katılımcılarımızla. Bir yıl içerisinde kaç adet hani kağıt evrak imzalatıyorsunuz şeklinde. 5 ile 10 bin arasında daha fazla cevap geldi katılımcılarımızdan. Buyurun, söz sizde, devam edebilirsiniz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İsmim Levent Bakkaloğlu. E-İnnovasyon firmasının kurucu ortaklarındanım. Data Market'le uzun süredir bir işbirliği içerisindeyiz. Biz firma olarak bir yazılım firmasıyız ve imza teknolojileri üzerine çalışıyoruz. Mobil Yaka gibi İK tarafında çok güzel bir uygulamayla da bu imza teknolojileri entegre olarak çalışıyor birkaç senedir.
Ve böylelikle Mobil Yaka içerisinde İK süreçlerinde ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü form, evrak, sözleşme ve benzeri evrakları elektronik ortamda, mobil ortamda çalışanlarınıza gönderip görmelerini, incelemelerini sağlayabiliyorsunuz. Uygunsa imzalatıyorsunuz, uygun değilse itirazları varsa itirazlarını yaparak size geri göndermelerini sağlayabiliyorsunuz. Bu açıdan çok faydalı bir sistem. Ana hatlarıyla şöyle değinebiliriz konuya. Şu andaki mevcut kullanan müşteriler açısından baktığımızda bu imza teknolojisini İK süreçlerinde yaklaşık 400'e yakın farklı form, evrak, sözleşme, iş sözleşmesi, KVKK belgesi, iş sağlığı güvenliği, sizin de çalışma hayatı içerisinde denk geldiğiniz birçok farklı evrağı çalışanlarına bu sistemden, Mobil Yaka üzerinden çalışanların mobil uygulamasına gönderiliyor. Çalışan kendisine gönderilen evrağı çok kolay bir şekilde inceliyor. Evrağı kabul edip imzalama kararı verdiyse mobil uygulamadan kolayca imzalayabiliyor. O evrakta itiraz edeceği bir takım bir şeyler varsa, detaylar varsa itiraz ederek imzala butonuna basarak orada itirazını da belirtiyor. Buna kanunen de ihtiraz düşerek imza atma deniliyor. İhtirazı şerhini düşerek de imza atabiliyor. Dolayısıyla hem işveren açısından hem çalışan açısından kanunun gerektirdiği tüm kriterleri sağladığı gibi İK tarafının da operasyonel yükünü inanılmaz seviyede hafifletiyor. Çünkü hani şöyle şu açıdan bakarsak herhangi bir şirkette her ay bir bordro üretip çalışana imzalatmak gerekiyor. İzin kullandığında izin formu imzalatmak gerekiyor. İşte bir takım eğitimler, iş sağlığı güvenliği duyuruları vesaire yapıldığında bunların imzalatılması gerekiyor. Yani nereden baksanız bir yıl içerisinde işte 12 tane bordro, 3 tane izin formu desek, 3-5 tane de farklı evrak desek en az 20 tane farklı evrağı minimumda çalışanlara imzalatıyoruz. Hele ki bir de Tuğba Hanım da girişte söylediği gibi işe alımda daha yeni işe başlayacak bir çalışan adayımızı düşünürsek yaklaşık 20-30 tane farklı evrak, bunların da sayfa sayısı belki 100 sayfadan daha fazla, yani üst üste koyduğunuzda en az 100 tane A4 sayfasını, işte 10 sayfası sözleşme, şu kadar sayfası başka bir evrak, bu kadar sayfası başka bir evrak gibi düşünürseniz eğer yaklaşık 100 sayfalık bir dosya demetini hem çalışan imzalıyor hem de işveren tarafındaki yönetici imzalıyor. Daha sonra bu evrakları alıyoruz kağıt olarak imzaladığımız takdirde.
Bu evrakları alıyoruz, taratıyoruz, dijital hale dönüştürüyoruz. Sonra elimizdeki kağıt orijinal evrakları bir mavi dosyaya, bir dosya dolabına kaldırarak arşivliyoruz. Bunlara tabii sizler zaten çok aşinasınız. Eğer kağıt olarak devam ediyorsa süreçleriniz. Buraya harcadığınız zaman, vakit vesaireyi düşündüğünüzde o kağıt ortamdan kurtulup böyle bir sisteme geçmenin İK açısından da çok inanılmaz faydaları var. Ben böyle bir giriş yapmış oldum Tuğba Hanım. İsterseniz siz beni yönlendirin, isterseniz ben bir sonraki adıma geçerek anlatabilirim.
Teşekkürler. Bence hani konumuz işe giriş süreci olduğu için oradaki evrak çeşitliliği ve biz bunu o adayla nasıl aslında yürütüyoruz, hangi noktalarda nasıl gönderiyoruz belgeleri, o nasıl imzalıyor, aradaki iletişimi bu uygulama üstünden nasıl pratik bir şekilde hallediyoruz. Oraları biraz daha katılımcılarımızın gözünde canlandırmak adına bu şekilde isterseniz ilerletelim.
Tamam. Şöyle başlayalım. Mesela bir çalışan adayı, bir iş ilanı çıktınız. İşte şu pozisyona mesela satış temsilcisi arıyorsunuz. O iş ilanına da 100 kişi başvurdu. Siz değerlendirmenizi yaptınız.
Hı.
100 kişi içerisinden 10 kişiyi seçtiniz ve 10 kişiyle görüşme yaptınız. İçlerinden de 2 kişiye iş teklif etme kararı aldınız.
Aynen.
Bu sistem üzerinden kendisine iş teklifi göndererek süreci başlatabiliyorsunuz. Akabinde bu çalışanların ikisini mi alacaksınız, birini mi alacaksınız kararını verdikten sonra çalışan iş teklifini kabul ettiğine dair imzasını atıyor teklif mektubuna. Sonrasında kendisine işe başlama evrakları linki ulaştırıyor sistem veya işte Mobil Yaka üzerinden indirdi Mobil Yaka'yı. Oradan işe giriş evraklarınızı doldurmak için tıklayınız yazıyor. Ve çalışan adayı, yani henüz sizde çalışacak olan kişi tıklıyor ve sizin şirketinizin standart evrakları karşısına çıkıyor.
Hı hı.
İşte belirsiz iş sözleşmesi, ne bileyim kişiyle ilgili bilgi topladığınız bir doküman, KVKK dokümanı, işte aydınlatma metni, açık rıza vesaire. Ne kadar işe girişte kullandığınız standartlaşmış evrağınız varsa onların elektronik hali çalışanın karşısına çıkıyor. Çalışan okuyup imzalıyor. Sonrasında
Burada çok pardon araya gireceğim. İmzalıyor hani biraz daha katılımcılarımız da canlanması için. Aslında biraz önce tam bordroyu anlatırken ekrana ben şu an nasıl kullandığımızı hani göstermiştim. Burada da aslında benzer bir şey var değil mi? Biz çalışan adayımıza Mobil Yaka uygulamasını aslında daha doğrusu artık almaya karar verdiğimiz bu evrak sürecini başlatacağımız adayımıza Mobil Yaka uygulamasını indirmesini söylüyoruz. Cep telefonu bunu indiriyor. Cep telefonu numarası olması yeterli sadece. Dolayısıyla biz artık onun bizim adayımız olduğunu bildiğimiz için Mobil Yaka üstünden gönderdiğimiz hani evraklarla bir imzalama seti göndermiş oluyoruz elektronik olarak. Bu belgelerin hepsi onun önüne hazır bir şekilde çıkıyor ve dijital olarak o belgeleri görüyor arka arkaya. Hepsinin üzerinde bir imzala butonu oluyor otomatik bir şekilde. Bunları imzaladığı anda da aslında işte bu bahsettiğimiz TÜBİTAK onaylı zaman damgasını sistem uygulama otomatik bir şekilde belgenin üzerine basmış oluyor.
Değil mi? Hani ben biraz daha böyle sürecin tam ekran ekran canlanması adına aktarmaya çalışıyorum.
Doğru. Doğru.
Siz de bir...
Şöyle, bu sistem tabii ki E-Devlet'le entegre çalışıyor.
Hı hı.
Kişinin size beyan edeceği, işte ad, soyad, TC vesaire bir takım bilgileri E-Devlet sisteminden kontrol ederek emin olmanızı sağlıyor.
Aynen.
Devamında TÜBİTAK'la entegre çalışıyor ve bankaların da kullandığı OTP servisi. OTP servisi şu, elektronik ortamda kimlik doğrulaması yapan servistir. Hatta hani dinleyiciler için internet mobil bankacılığa girerken bir OTP kodu gönderirler bize bankalar. O OTP kodunu girdikten sonra ancak mobil uygulama veya işte internet bankacılığı karşınıza açılır ve işlem yapabilir hale gelirsiniz. İşte oradaki OTP servisi kimlik doğrulama servisidir elektronik ortamda. Bu sistem onunla da entegre çalışıyor.
Hı hı.
İmza atarken de zaten OTP kimlik doğrulaması, TÜBİTAK zaman damgası ve E-Devlet'ten onaylanmış kimlik bilgileriyle imza atılarak belgenin alt köşesinde de kişiye ait, o evrağa ait özel bir kare barkodlu imza oluşarak imza mühürleniyor elektronik evrağın üzerine ve o mühre tıkladığında herhangi birisi, mahkeme olur, avukat olur, kişinin kendisi olur, işveren olur.
Hı.
Herhangi birisi tıkladığında da o evrağın kim tarafından imzalandığı, ne zaman imzalandığı, kimlik bilgilerine kadar tüm detayları da tespit edilebilir.
Böylelikle özellikle şehir dışından bir adayla hani görüştüğümüzü düşünürsek eğer, hani sadece bu belgeleri imzalamak için bile kalkıp şirkete gelmesine gerek yok. Gerçekten bütün süreci dijital olarak tamamen bulunduğu lokasyondan devam edebilir ve firmayla da okeyleştikleri, anlaştıkları zaman gelip rahatlıkla başlayabilir diyebiliriz.
Doğru. Şimdi işe alım sürecinde aslında üç gruba ayrılıyor konu. Birincisi, çalışanın herhangi bir veri girişi yapmadan direkt gördüğü standart evrakları okuyup imzalanması isteniliyor.
Hı hı.
İkinci grupta ise bir takım form ve evraklarda belli alanları doldurması isteniliyor. Onları doldurduktan sonra imzalaması isteniliyor.
Tamam.
Üçüncü grupta da çalışandan istediğimiz evraklar, adli sicil kaydı, sağlık raporu, nüfus bilgileri gibi işte işe girişte genelde çalışanlardan istenilen evrakları yüklemesi isteniliyor.
Hı.
Bu üç ana grup altında sizin standardınızda toplamda 30 farklı evrak vardır, 40 vardır, 50 vardır, 5 vardır.
Evet.
Hiç fark etmez. Sizin standart o kağıt evraklarınızın elektronik hallerini sisteme tanımlıyoruz ve işe alımda artık o standart evraklarınız değişene kadar onları bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Çalışan
Dolayısıyla her kurum kendi hani standardını oluşturabilir burada.
doğru.
Hı hı.
Şöyle biraz daha ilerleteyim konuyu. Şimdi üç gruba ayrılmış bu evrakları sisteme tanımladık ve çalışana mobil uygulamasına gönderdik Mobil Yaka'ya.
Hı hı.
O girdi, bazılarını imzaladı, bazılarını doldurdu, bazılarını yükledi ama bir şeyler eksik kaldı. İşte elinde henüz sağlık raporu almamış.
bileyim işte başka bir evrağı eksik. Bunu da sizin ona tanıyacağınız süre kadar bu uygulamadan tamamlayabilir. İşte 2 gün sonra sağlık raporunu yükleyecek mesela. Siz bu linki gönderirken kendisine bu link bir hafta içinde, bir haftalık geçerlidir.
Hı.
Bir hafta içerisinde gerekli evrak işlemlerinizi yapınız diye gönderebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve kendi ekranınızda, İK'cının ekranında da işte 10 kişiye işe alım linki gönderdik. Bunlardan 5 tanesi bütün süreçlerini tamamlamış, hiçbir eksiği yok. Şu 3 tanesinde 2 evrak eksik kalmış. Şu 2 tanesinde yanlış evrak yüklenmiş veya yanlış evrağa giriş yapılmış.
Tabii.
Bunlar sizin karşınıza İK'cı olarak çıkıyor. Siz o ekrandan bunu geri gönder, düzeltsin. Buna hatırlatma gönder, eksiğini tamamlasın. Buna şu cevabı gönder, işte yanlış evrağı yüklemişsiniz, lütfen düzeltin gibi otomatikleştiriyor da İK'cı tarafında.
Hı hı.
Ve işe alım senaryosu bu süreçler tamamlandıktan sonra artık Mobil Yaka'da o yeni işe girecek adaydan normal çalışan adayına dönüşüyor. Normal çalışan olarak da o tarih itibariyle başladığında da işte bir ay sonra bordrosunu gönderip imzalatıyorsunuz. İzin kullanırsa izin formu ve diğer bir takım form evraklar varsa onlar için de kullanabiliyorsunuz.
Dolayısıyla işe alım sürecindeki o haberleşme, evrakları tamamlatma kısmında bir kere İK yönetimini bunu toplu olarak görebilmesi çok önemli bir fayda. Çalışan alımlarının yüksek olduğu belirli adetlerde özellikle yapılan kurumlarda ki dönem dönem bazen çok toplu alımlar olabiliyor bazı sektörlerde. Bu operasyonu yönetmek çok daha önemli oluyor. Belirli bir zamanda o adayın işe başlaması gerekebiliyor. Öncelikli projeler olabiliyor. Dolayısıyla bizim zaman yönetimimizi de aslında kolaylaştırdığını söyleyebiliriz, böyle bir uygulama kullandıkları zaman. Çalışan açısından da tabii çok büyük bir kolaylık. Hakikaten cep telefonu üzerinden rahatlıkla bütün sürecini tamamlayabiliyor. Başlayacağı kurumla ilgili aslında çok güzel bir irtiba oluyor. Bendeki en büyük algılardan bir tanesi de o aslında. Öyle değil mi? Daha ilk işe başlangıç aşamasında dijital olarak yani bir teknoloji kullanan bir firma imajı bir kere her şeyden önce bence adayın da hani oluşuyor. İşe başladıktan sonra zaten bu süreç devam ediyor olacak. Bu şekilde formlarını, belgelerini, her şeyini dijital olarak rahatlıkla imzalayabilecek. Tabii belgeler imzalı bir şekilde dijitalleştirildiği için aslında o koca koca fiziksel arşivlere de gerek kalmıyor diye düşünebiliriz, değil mi? En büyük faydalardan bir tanesi de bu. Bu işin güvenliği var, o bilgiyi, belgeyi saklamak var. Hakikaten bunlar önemli konular İK yönetiminde. Dolayısıyla burada da aslında çok ciddi kazanımlar sağlıyor kurumlara.
Kesinlikle.
Şeyi de belirtmek isterim Tuğba Hanım, siz şimdi konuyu o şekilde toparlayınca aklıma şey geldi.
Hı hı.
Birçok müşteri mesela görüştüğümüzde şunu söylüyorlar, İK departmanları. Bir tane firma çok iyi hatırladığım için söylüyorum. Günde 60 tane çalışan İK'ya gelip işte ben kredi kullanacağım, bana bir maaş yazısı bir de imzalı bordro istiyor banka diyor ve bunu talep ediyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İK da şöyle yapmış, bu talepleri öğlene kadar kabul ediyor. Öğleden sonra da yöneticisi ofisteyse ona imzalatıp ya akşam üzerinde ya da ertesi gün işte bu müracaat edenlere evrakları veriyor.
Evet.
Bunu her gün yapıyorlar. Yani 200-250 iş günü var dersek bir yıl içerisinde.
Hı hı.
İşte çarpı 60 derseniz aşağı yukarı 12 bin 15 bin kere bu evrakları imzalıyor yönetici, İK'cı çalışan ve bunlar işte bankaya, bir takım kurumlara kredi vesaire çekmek için kullanılıyor.
Hı hı.
Halbuki bu sistemden indireceği kare barkodlu imzalanmış dokümanlarla hiç İK'ya gitmeden, hiçbir imza almasına gerek olmadan kredi vesaire başvurusunu da yapabiliyor çalışanlar.
Aynen.
Bu da sizin değindiğiniz nokta gibi hani çok kolaylaştırıyor herkes için ve yeni başlayacak, işe başlayacak bir aday için de şöyle bir etki yaptığını tahmin ediyorum.
Hı
Yani benim bu çalışacağım firma çok iyi bir firma. Türkiye'de ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
hı.
Dolayısıyla hani bu firmaya da çalışıyor olmak beni şimdiden daha çok mutlu etti diye yorumlayacaklarını, düşüneceklerini tahmin ediyorum.
Dolayısıyla firmanın markasının değerini de artıran bir şey aslında. Hani çalışan deneyimi, işveren markası. Bunlar hani hakikaten İK tarafında çok önemli konular. Bunları güçlendirmek için birçok konuda zaten halihazırda yatırımlar yapıyor hani kurumlar. Biz de teknoloji boyutuyla aslında Mobil Yaka'yla kurumlara bu tarz hani faydaları sağlamak ve onların bu yöndeki yani çalışmalarını güçlendirmek istiyoruz. Bir amaç birliği tabii sağlamış oluyoruz. Bizim için de en büyük faydalardan bir tanesi bu. O zaman isterseniz diğer anketimizi de soralım katılımcılarımıza. Bu yıl içerisinde böyle bir gelişmiş elektronik imza, bu bahsettiğimiz teknolojiyi kullanmayı düşünüyor musunuz? Hani firmanızda böyle bir konuya daha önce gündeme geldi mi, araştırmalarınız oldu mu? Bundan sonrası için hani düşünenleriniz olursa eğer memnuniyetle gelip sizlere anlatmak isteriz, tanışmak isteriz. O konuda hani bir bilgi vermiş olalım. Toparlamaya çalışırsak eğer aslında hani sorularınız varsa bu arada bize chat bölümünden yazabilirsiniz. Teknik olabilir, süreçlerle ilgili olabilir, işin hukuksal boyutuyla ilgili olabilir. Herhangi bir sorunuz varsa memnuniyetle yardımcı olmaya çalışalım. Sizin deneyimlerinizden başka bir aklınıza gelen müşterilerimizden ne duyduğunuz, aktarmak istediğiniz süreçle, işleyişle olabilir. Varsa o aktarımlardan da biraz daha paylaşım rica edelim. Sonra toparlayalım isterseniz.
Tabii. Şimdi özellikle bu bordro, izin formu, mesai gibi konularda bu evrakların çalışanlara imzalatılması, bir nüshasının çalışanda kalabilmesi, Çalışanın bu evraklarla ilgili bir itirazı varsa bu itirazların kanunda belirtildiği şekilde itirazı şerh düşerek kayıt altına alınıp belgenin öyle imzalanması konusu çok hassas bir konu.
Evet.
Bununla ilgili sizle de konuştuk defalarca, biliyorsunuz.
Evet.
Birçok müşterinizde de aynı sonucu elde ettik.
Hı hı.
Müşteriler çalışan bağlılığının, çalışan sadakatinin bu sistem devreye girdikten sonra ölçülebilir bir şekilde daha arttığını gözlemliyorlar. Çünkü neden böyle bir sonuç çıkıyor? Çalışan önceden imza attırılmıyor, itirazı varsa sözlü alınıyor veya bir dilekçe yazdırılıyor, o dilekçe kayboluyor, bir şey oluyor. Çalışan hakkını aramakta zorlanıyor. Ama bu sistemlerde hem E-Devlet entegrasyonu hem TÜBİTAK hem bankaların kullandığı o tip servisleriyle zaten her türlü işlem kayıt altında ve bir hak kaybına uğrayacak her iki taraf için de bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla çalışan şirketinin böyle bir sisteme geçip bu hakları ona kullandıracak bir yapı sunmasından çok hoşnut oluyor.
Hı hı.
Aa diyor ki demek şirketim benim işte fazla mesaimi kesme peşinde değil. İşte maaşımdan para kesme peşinde değil.
Hı hı.
Aksine benim böyle bir şey olduysa bunları düzeltme peşinde ve böyle bir sistemi devreye almış.
Şeffaflık aslında, değil mi? Evet. Hı hı. Veri güvenliği nasıl sağlanıyor diye bir soru gelmiş. Ürün platformu on-prem cloud. Mobilyaka'nın kendisi cloud'da çalışan bir uygulama ama bizim bu dijital belgeleri imzalatma ile ilgili olan özelliğimiz on-prem olarak çalışıyor. Yani sizin firmanızdaki bir sunucuya bunu kuruyoruz. Veri tamamen sizin ortamınızda kalıyor. Dışarıya herhangi bir belge çıkmamış oluyor böylelikle.
Zaten elektronik imza dünyasının da şöyle bir artısı da var diğer yazılımlardan. Elektronik imza şifreleme teknolojisine dayanıyor.
Hı hı.
Yani herhangi bir bilgi ve belge elektronik imza yazılımlarında otomatikman diğer uygulamalardan farklı olarak zaten şifreli bir şekilde gidiyor, geliyor ve saklanılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da ekstra bir güvenlik katmanı.
Evet. Bu arada ben iletişim için de e-mail adresimizi burada paylaşıyorum. Dijitalçözümler@datamarket.com.tr adresimize bir eğer daha detaylı sizlere bu ürünü anlatmamızı isterseniz burada bizimle rahatlıkla iletişime geçebilirsiniz. Mobilyaka uygulamamızla ilgili bilgilere ulaşmak isterseniz, ürünümüzün diğer özelliklerinden de hani haberdar olmak isterseniz mobilyaka.com internet sitesini aynı şekilde izliyor olabilirsiniz. Webinarımızın kaydını da mutlaka tüm katılımcılarımıza, hatta kayıtlı olan tüm kişilerle paylaşıyor olacağız. Bu şekilde o zaman sonlandıralım yavaş yavaş isterseniz. Farklı bir soru var mı bakıyorum. Şu ana kadar yok bu soru haricinde.
Okey, o zaman hayatımız dijitalleşerek devam ediyor. Biz farklı teknolojileri ürünlerimize katarak bu süreçlerimizde sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkürler Levent Bey. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.
İyi günler dileriz.